Deniz Bey merhaba.
Merhaba Ufuk, hoş geldin.
Hoş bulduk Deniz Bey. Hocam dememeye dikkat ediyorum artık. <laughs> Olabildiğince. Deniz Bey, Ekrem İmamoğlu Turbun Büyüğü basın toplantısı düzenledi. Basından çok fazla ilgi vardı. Bu konuda değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Ya burada toplantının içeriğinden çok e, soruşturma cenahında olan şeyler bence önemli. Yani sonuçta Ekrem İmamoğlu tarihin bir tekerrürünü e, yaşattı bize. Diyeceksin ki nasıl bir tekerrür? Çok ilginç bir şey e, Ufuk. Yani bunu sana anlatmam lazım. İzleyicilerimiz de dinlesin. iki bin bir yılında, tabii biz o zaman da gazeteciyiz. Tayyip Erdoğan daha yeni kurmuş AK Parti'yi. Böyle seçimler daha yapılmamış, iki bin iki Kasım seçimlerine gelinmemiş. Yani Bahçeli koalisyonu bozmamış, erken seçim çağrısı yapmamış vesaire. O zaman enteresan bir soruşturma var İstanbul'da. Devlet Güvenlik Mahkemesi yürütüyor soruşturmayı. Bu İstanbul Belediyesi bütün ihaleleri bir gruptan alıyor. İddiası bu soruşturmanın. O da şimdiki Yeni Şafak gazetesinin e, sahibi olduğu Albayrak Grubu. Albayrak Grubu işte yine otomotiv, kiralık araç vesaire gibi ihalelere giriyor. Büyük İstanbul Belediyesi'nden alıyor. Devlet Güvenlik So- Mahkemesi soruşturma yürütüyor. Şirketin patronunu, on dokuz çalışanını gözaltına alıyorlar vesaire falan ve tabii onun ucu da hep Tayyip Erdoğan'a gidiyor. Tayyip Erdoğan da hedefte. Tayyip Erdoğan'a siyasi bir linç uygulanmaya çalışılıyor vesaire falan. Ama bu soruşturma üzerinden gidiliyor. Yani bir ihaleye fesat karıştırma, cürüm işlemek için örgüt kurmak gibi suçlamalar yöneltiliyor. Ondan sonra çok enteresan, Tayyip Erdoğan da Yeni Şafak gazetesi de, yani Albayrak grubu da bir bilirkişiyi suçluyorlar. O zaman o bilirkişinin adı İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişi Candan Eren. Candan Eren güya e, iddiasına göre Yeni Şafak'ın, Tayyip Erdoğan'ın, işte partililerin, Albayrak grubunun iddiasına göre normal e, bilirkişiler normal raporlar yazarken Candan Eren Tayyip Erdoğan'ı ve bu şirketi zora sokacak raporlar yazıyorlar, yazıyor. O mesela operasyona gerekçe olan otuz altı klasörlük bir rapor var. Yeni Şafak'ın haberine bakıyorsun, Kasım iki bin bir tarihli haberine. Diyor ki bu adam böyle böyle işte daha önceki bilirkişileri, bilirkişileri gönderdiler, yerine bunu getirdiler ve bu da böyle aleyhte raporlar yazıyor falan. Adama neler demiyorlar. Süper bilirkişi diyorlar, ondan sonra danışıklı bilirkişi diyorlar. Daha sonra AK Parti iktidara geldiğinde bu bilirkişi bayağı hedef oluyor, mahkemelerde yargılanıyor, beş ay hapis cezası alıyor. Hatta Yeni Şafak'ın iki bin dokuzda yaptığı bir haberde inanmayacaksın Ergenekon bilirkişisi oluyor. Yani diyorlar ki bu Candan Eren Ergenekon mensubudur, Ergenekon örgütü mensubudur falan. Bir bilirkişiyi hedefe koyma meselesi üzerinde acayip bir trafik yaşanıyor. Yani neredeyse aynı. İstanbul Belediye Başkanı soruşturmaya tabi tutuluyor. İstanbul Belediyesi'nde bir takım ihalelerde usulsüzlük olduğu iddia ediliyor. İşte aynı Beşiktaş Belediyesi'ndeki soruşturma gibi. Bir iş insanı suçlanıyor, örgütlü e, suç işlemek için örgüt kurdu diye. O, onun girdiği ve aldığı ihaleler D G M Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde şimdiki Ağır Ceza Mahkemeleri gibi soruşturma konusu oluyor ve mağdur taraf, yani Erdoğan'la Yeni Şafak bilirkişiyi suçluyor. Bilirkişiyi ön plana çıkarıyorlar ve bilirkişi üzerinden acayip bir karşı propaganda çalışması başlatıyorlar. Şimdi bak aradan tam yirmi dört yıl geçmiş. Aynı şeyi yaşıyoruz. Değişen ne? Tayyip Erdoğan gitti İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan. Yerine kim geldi? Ekrem İmamoğlu. Bilirkişi Candan Eren gitti. Yerine kim geldi? Bilirkişi satılmış Büyükcanayakın. Bu arada bunu telaffuz <laughs> ettim diye beni de soruşturmaya çağırabilirler. Çünkü e, savcılık öyle bir açıklama yaptı. Hatta şöyle bir şey oldu. İmamoğlu'nun hakkındaki soruşturma, yani bu, bu basın toplantısı nedeniyle basın toplantısı bitmeden soruşturma başlatıldı. O soruşturma başlatıldığı haberini o basın toplantısı sırasında veren gazetecileri <laughs> ifadeye çağırmaya başladılar. Böylesine trajikomik günler yaşıyoruz. Bak iki bin bir yılındaki şey şimdikiyle birebir aynı. Bak belediye başkanı var, bilirkişi var, şirket var, bilmem ne var. Birebir aynı. Değişen tek şey var. O zaman gazetecilere bunlara haber yaptınız diye kimse dokunmuyor. O zamanın gazetecilerine soruşturma, gözaltı bilmem ne tehdidi yapılmıyor. Demek ki o hani horladığımız eski Türkiye dediğimiz demokratik değildi, yasaklarla doluydu dediğimiz, hatta yirmi sekiz Şubat'ın hükümleri geçerliydi falan dediğimiz dönemde bundan daha demokratik bir ortam varmış. Düşünebiliyor musun komikliği? Yani olay birebir aynı, tek bir fark var. Şimdi meseleyi haber yapan gazetecileri bile gözaltına almaya kalkıyorlar. Ya kardeşim bakın, herkes kendi işini yapsın. Gazeteciliğin tanımını unutmuş olabilirsiniz. Üç şey var. Bunları ayırt etmeniz lazım. Bir, halkla ilişkiler. İki, propaganda. Üç, gazetecilik. Ne diyor George Orwell? Diyor ki haber birilerini rahatsız eden şeydir. Gerisi halkla ilişkilerdir. Bizim yazdıklarımız, bizim konuştuklarımız sizi rahatsız edebilir. Ama her sizi rahatsız eden için soruşturma açamazsınız. Böyle bir hakkınız yok. Siz beğenseniz de beğenmeseniz de bu ülkenin anayasası ifade özgürlüğünü güvence altına almış. Bu ülkenin anayasasının doksanıncı maddesi uluslararası sözleşmelerden kaynaklanan haklarımızı bizim hukukumuzun üstünde tutmuş. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf olmuşuz ve onun onuncu maddesindeki ifade özgürlüğünü kabul etmişiz. Dolayısıyla da gazeteci haber yaptı, hop polis arıyor. Ya yazık, ayıp, günah, vallahi günah ya.
Komik duruma düşüyorsunuz ya. Artık korkmuyor da gazeteciler. Dalga geçiyorlar. Görüşmecim yeşil soğan gönderecek falan, böyle bu tür geyikler yapılıyor artık gazetecilerin arasında. Bu, bu yaptırım yaptırım olmaktan da çıkmış artık. Yeter yani bu, bu tür ya gazetecilik faaliyetini bir suç olarak görmekten vazgeçin artık ya. Görüyorsunuz tarih tekerrürden ibarettir. Tayyip Erdoğan o baskılardan sonra ne oldu? Cumhur Başbakan oldu, sonra Cumhurbaşkanı oldu. E şimdi belli ki Ekrem İmamoğlu da aynı yolu izleyecek gibi görünüyor ki bu kadar zorluk çıkarıyorsunuz. Bilirkişi ne oldu? Yargılandı, hapis cezası aldı, Ergenekoncu oldu, bilmem ne yaptı. Yani bun-, bunları da hani, e, memleketin duyarlı insanları olarak okumalıyız, öğrenmeliyiz, geçmişimizi bilmeliyiz, konuşmalıyız, tartışmalıyız. Ya bu kadar da olmaz. Gerçekten pes dedirten şeyler bunlar. Ya nedir her şeye soruşturma? Memleketin kağıdına yazık. Memleketin polisinin harcadığı enerjiye, mesaiye yazık. Memleketin savcısına yazık. Onun harcadığı mesaiye yazık yani. Resmen incir çekirdeğini dolduracağız diye eziyet ediyorsunuz yani. Bırakın artık bu işleri. Neyse, Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısı kendisiyle ilgili soruşturma, dün de söyledim ya, kendisiyle ilgili soruşturma konusunda bazı detaylar verecek demiştim ama <laughs> bazı arkadaşlar çok fazla beklenti içine girmişler toplantıyla ilgili. Onlar da hayal kırıklığı olmuş. Onlar böyle herhalde Ekrem İmamoğlu adaylığını açıklayacak, Ekrem İmamoğlu C H P'nin başına gelecek vesaire falan gibi fazla iddialı şeyler bekliyorlardı. Bu konuda durum bundan ibaret Ufuk. Yani tarih tekerrürden ibaretse eğer bu gidişat herhalde Ekrem İmamoğlu lehine görünüyor.
Ben şimdi Ekrem İmamoğlu biraz önce bir açıklama daha yaptı ve Belediyeler Birliği araç teslim töreninde doğru söyleyen dokuz köyden kovarlarmış, bizi bu memleketin bir köyünden bile kovacak kişi anasının karnından doğmadı demiş.
Yani Ekrem İmamoğlu bu mücadele şeyini yukarıda tutuyor. Yani bakıyorum bu, burası da tekerrürden ibaret gibi, biliyor musun Ufuk? Yani o zaman da Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarına bakıyorum. O da böyle. Yani mesela bu Susurluğun, şunun bunun tartışıldığı bir dönemde doksan dörtte belediye başkanı olmuştu e, Tayyip Erdoğan. Başbakan yardımcısı Tansu Çiller'e kafa tutuyordu mesela. İstanbul'da bir çöp tartışması vardı. Kamyonları buraya koymayın bilmem ne falan. Ankara'daki hükümete rağmen İstanbul'da bir sürü iş yaptı ve Ankara'daki hükümete acayip meydan okudu o zaman Cumhurbaşkanı. Yani o zaman İstanbul Belediye Başkanı olarak. Şimdi bakıyorum bu konuda da Ekrem İmamoğlu biraz tarihi tekrarlatıyor. Yani Ekrem İmamoğlu da o zamanın Tayyip Erdoğan'ı gibi Ankara'ya bayağı böyle bir yüksek tondan cevaplar veriyor. Bakalım yani ben <laughs> merak ediyorum tarihin tekerrürü nasıl tecelli edecek, hep birlikte göreceğiz.
Deniz Bey, yine Ekrem İmamoğlu'ndan devam edeceğim. Ekrem İmamoğlu'nun Şam'a gitmesine izin verilmemişti. Fakat e, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar bugün Şam'ı ziyaret etmiş.
Bugün değil galiba, birkaç gün önce galiba, tam yani dün değil önceki gün kendi sosyal medyasında paylaşmış anladığım kadarıyla.
Şam'ın başkanını, Şam'ın kırsal başkanını falan ziyaret etmiş. E, belli ki e, H T Ş yapısıyla önceden bir ilişkileri var, bir tanışıkları var. Yani bence Sakarya olması dikkat çekici. Yani niye dikkat çekici diyeceksin? Türkiye'de biliyorsun yani bu tür yapıların en güçlü olduğu, işte tarikatların, cemaatlerin vesaire, dergahlarının bulunduğu vesaire bir şehrimiz. Dolayısıyla ben Sakarya olmasının tesadüf olmadığı kanaatindeyim. Bir de biliyorsun eskisi gibi şöyle bir sorun var. Eskisi gibi İçişleri Bakanlığı'ndan izin almaları gerekmiyor. Yani eskiden bakanlıktan izin alırlardı yurt dışına gitmek için. Hatta validen izin almaları gerekirdi. Şimdi öyle bir şey yok. İstedikleri yerlere istedikleri gibi gidebiliyorlar. Ekrem İmamoğlu'yla bağ kurulması da doğru değil aslında. Çünkü Ekrem İmamoğlu'na zannedersem Türkiye'den değil oradan bir olumlu yanıt gelmedi. Yani Ekrem İmamoğlu Belediyeler Birliği Başkanı şapkasıyla gitmek istedi ama Suriye'deki muhatapları henüz gelmeyin, Tayyip Erdoğan gel- gelip döndükten sonra gelirsiniz dedi diye hatırlıyorum ben. Yani Ekrem İmamoğlu gitseydi herhalde Ankara'dan kimse onun önünü kesemezdi yani.
Burada bir düzeltme yapıyorum. İlk paylaşımlarını dün akşam sekiz buçukta yapmışlar. Ziyareti dün gerçekleştirmişler. Söylemiş olduğunuz gibi. Açıklamada da şu şekilde geçmiş. Geçmişte Suriyeli kardeşlerimizin haklı mücadelesinin nasıl yanlarında olduysak bundan sonra da Türkiye olarak en büyük dost ve destekçileri olacağız demiş Yusuf Alemdar.
Tamam işte geçmişte H T Ş'ye bizim de bilgimiz olmadan bir şekilde destek olmuşlar demek ki. Yani H T Ş'nin terör örgütü olduğu zamanlarda desteği kesmemişler demek ki. O zamanki irtibatlarının sonuçlarını şimdi topluyorlar gibi görünüyor.
Buradan Kılıçlı Yemin törenine tekrar dönüyorum. Dün de bahsetmiştik. Henüz bu konuda bir karar açıklanmadı.
Evet, yani normalde on altısından sonra on iş günü diye konuşuluyordu. O da yirmi altısına denk geliyordu. Benim e, pazartesi itibariyle yaptığım görüşmelerden çıkardığım şöyle bir sonuç var. Ya beş teğmen de ihraç edilecek, bazı Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri şerh koyacak ya da beş teğmenden ikisi ihraç edilecek, diğerlerine de disiplin cezası verilecek. Yine o ihraç edilen teğmenlerin dosyasında bazı üyelerin şerhi karşı oyu olacak, karşı oy yazısı olacak. Böyle bir durum söz konusu. Bu perşembe günü falan açıklanması bekleniyor. Yani bu salı günü eğer tebliğ edilirse zaten avukatlarından vesaire duyarız. Ama salı ya da çarşamba tebliğ edilmezse perşembe günü e, Savunma Bakanlığı'nın olağan basın toplantısında konuyla ilgili bir soru mutlaka gelecektir. Onlar da cevap vereceklerdir. Bu hafta içinde bu konu karara bağlanıyor gözüküyor.
Buradan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün gençler buluşmasına geçiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugünkü konuşmasında L G B T sapkınlığına karşı gençlerimize yönelik koruyucu tedbirleri de uygulamaya alıyoruz dedi.
Evet, güzel. Tebrik ediyorum. Ee, <laughs> biliyorsun ama L G B T'nin T'si trans bireyi demek. Türkiye'nin en ünlü, en şöhretli trans bireyi Bülent Ersoy. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sofralarından hiç kalkmıyordu. Hep baş köşede oturuyordu. E, bu konudaki tutarsızlıklarını biraz göstermekte fayda var. Yani anlıyorum hassasiyetlerini. Bu seneyi de aile yılı ilan ettiler. Zaten aile yılı ilan edilmesinin altında e, her şeye karıştılar. Bir tek aile kalmıştı. Şimdi aileye de karışmak istiyorlar. E, bireylere e, işte bu L G B T ile mücadele şu bu falan gibi noktalara şey yapacaklar ama Ufuk, orada başka bir boyutu var bu işin. Sence bu ülkenin gençlerinin en büyük sorunu L G B T sorunu?
Bence işsizlik.
Sadece işsizlik mi?
Ekonomi, işsizlik, eğitim.
Eğitim, değil mi?
Doğru.
Sayın Cumhurbaşkanı gençlere bir şey yapmak istiyorsa, bir iyilik yapmak istiyorsa, nasıl demişti o cümlede tam olarak?
L G B T sapkınlığına karşı gençlerimize yönelik koruyucu tedbirleri de uygulamaya alıyoruz.
Ha, gençleri korumak istiyorsa Cumhurbaşkanı, gençleri koruyucu tedbirler almak istiyorsa, bir, bütün eğitim kurumlarını dünya ile rekabet edebilecek kurumlar haline dönüştürsün. Milli Eğitim'in bütçesini cemaatlere, tarikatlere, yandaş vakıflara çarçur etmesin. Gençlerin geleceğini korumak istiyorlarsa onlara uluslararası standartlarda eğitim vermenin yolunu açsınlar. Gençlerin geleceğini düşünüyorlarsa, gençlerin geleceğini korumak istiyorlarsa çalışabilecekleri bir iş ortamı sağlasınlar. İstihdamı artırsınlar. Gençlerin aile kurmasını istiyorlarsa, çoluk çocuğa karışmasını istiyorlarsa o zaman da girdikleri işlerde insanca yaşayabilecekleri bir ücret almasını sağlasınlar. Çocuklarına bakacak ve çocuklarını insanca yaşatabilecek ücretler almasını sağlasınlar. Şimdi yirmi dört bin lira olmuş asgari ücret. Bir genç üniversiteyi bitirdi, işe başladı. Neredeyse asgari ücrete çalışıyorlar artık. otuz bin liradan yukarıya yeni başlayanlar için en iddialısına, en mühendisine, en işte hani böyle C V'si en kabarık olanına bile otuz bin liradan fazla ücret bulamıyorsun. O gençler nasıl evlenecek, nasıl aile kuracak, o çocukları nasıl okutacak? Devlet okullarının hali ortada, özel okulların yanından geçilemiyor. Eğer Cumhurbaşkanı gerçekten gençleri düşünüyorsa, gençleri korumak istiyorsa bakacağı ilk şey bu L G B T meselesi değil. Önce o çocuklara adam gibi eğitim, ardından istihdam, ardından yaşanabilir bir ücret ve başka bir sorun daha var bu şeyde. Soruyorsun gençlere, kendilerini ifade etmekte zorlanıyorlar, korkuyorlar. Tweet atmaktan korkuyorlar, video paylaşmaktan korkuyorlar. İstedikleri özgürlük ortamını yaşayamadıklarından şikayet ediyorlar. Eğer Cumhurbaşkanı gençleri korumak istiyorsa ülkedeki bu antidemokratik ortamı da biraz ortadan kaldırmalı, biraz gençlerin özgürlüğüne, özgürce yaşamlarına da alan açması gerekiyor. Yani meselede keşke gen-, Türkiye'de keşke gen-, gençlerin önündeki en büyük sorun L G B T sorunu olsaydı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yine aynı toplantı içerisinde gençlik üç beş ağacın yeri değişti diye sokakları yakıp yıkan Vandal bir gençlik değildir dedi.
Ama gençlik sokaktaki ağaca sahip çıkan bir gençliktir. Gençlik hayvanlara sahip çıkan bir gençliktir. Öyle bir milyon ağacı kestirecek bir iktidarı eleştiren bir genç. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Siz eğer sırf yandaşa gidecek diye, onlar para kazanacak diye bir milyon ağacın kesilmesine göz yumarsanız gençlik size sesini yükseltir. Ülke, insanların yaşadıkları ülkeye sahip çıkmasını, çevresindeki gölgesinde oturacak, bir şişe su içecek ağaçları korumasını vandallık olarak görüyorsanız sorun o gençlikte değil maalesef. Sorun başka bir yerde. Bırakın gençler çevrelerine duyarlı olsunlar. Bakın Ocak ayındayız, kış görmedik daha. Siz hala Trump gibi küresel ısınma şeyini bir yalan olarak görün. Siz hala para kazanma hırsıyla, iş adamlarının para kazanma hırsıyla maden açacağız diye şunu diyecek, Marmaris'i mahvedin, Kaz Dağları'nı mahvedin, işte Fatsa'yı mahvedin, aklınıza gelen bütün o güzelim ormanları yok edin. Ondan sonra da şey, bunları korumaya çalışanları da vandal ilan edin. Akbelen'de o kadar ağacı kesen vandal değil, o ağaçları on yıllardır büyüten, o ağaçların gölgesinde oturan, konuşan, o ağaçların gölgesinde yaşayan köylüleri vandal ilan edin. Öyle şey olur mu ya? Yani gençlerin de artık bu, bu konularda neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edebilecek yaşta olduğunu da e, vurgulamakta fayda var.
Deniz Bey, iki konuğumuz daha kaldı. Bir tanesi Diyanet önünde promosyon eylemi yap gerçekleşiyor.
O çok ilginç bir şey. Diyanet Birlik Sen eylemi. Ben de merak ettim bu imamlar neyi protesto ediyorlar diye. Sonra takip ettim eylemi. Ee, ya ciddi bir promosyon tartışması var. Resmen böyle felsefi, teolojik falan boyutları var bunun. Ee, inanmazsın. Bilmiyorum sen ne düşünürsün bu konuda. Diyanet İşleri Başkanlığı diyor ki ya kardeşim faiz yasak. Dolayısıyla ben senin ücretlerini promosyon anlaşmanı faiz veren bankayla yapamam diyor. Mecburen katılım bankasıyla yapmak zorundayım. E, çok fazla katılım bankası olmayınca da e, Diyanet İşleri'nin Başkanlığı'nın yaptığı promosyon anlaşması düşük çıkıyor. <laughs> Şimdi Diyanet çalışanları da bu eylemi şu nedenle yapıyor. Ya bırakın faiz tartışmasını, katılım bankası takıntısından vazgeçin. Normal bankalarla e, bu işi konuşun. Promosyonlarımız hak ettiği seviyeye gelsin. Yani diyor ki bu, sen bunu hediye vermiyorsun diyor. Promosyon yasal bir haktır diyor. Ben o hakkımı almak istiyorum diyor. Bu faiz tartışması bizi zarara uğratıyor diyor. Ve Diyanet'ten böyle bir adım atmasını istiyor. Güzel bir tartışma aslında. Yani Diyanet çalışanlarının e, haklarının arkasında durmaları önemli. Sayın Ee, yani <laughs> şöyle, şöyle düşün, Diyanet İşleri Başkanı demişti ya, bana galaksinin en pahalı, yani galaksinin en pahalı arabası ifadesi bana ait. Bana galaksinin en pahalı e, arabasını çok gördüler demişti ya. Ya Sayın Diyanet İşleri Başkanı, sen de üç kuruş promosyonu çalışanlara çok mu görüyorsun? Bırak isteyen istediği yerle yapsın. İsteyen maaşını istediği yere taşısın. Yani bir senin katılım bankın, bankan on bin lira veriyorsa, diğer özel banka yirmi beş bin lira veriyorsa, senin o on beş bin lira farkı, çalışanının on beş bin liralık hakkını çarçur etmeye hakkın yoktur yani. Bırakın o insanlar haklarını alsınlar. O da tüyü bitmemiş yetimin hakkıdır yani. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını e, gasp etmemek lazım. Öyle değil mi? Yani <laughs> netice itibariyle çok önemsiz bir haber gibi gözüküyor ama Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde çalışan insanların sayısını dikkate alırsak, Diyanet'in bütçesini dikkate alırsak, o dönem paranın büyüklüğünü dikkate alırsak, Diyanet çalışanları şu anda katılım bankalarının verdiği e, promosyonun neredeyse iki üç katını alabilirler. Ve onlar da bunun farkındalar yani. Bırakın gitsin alsın adamlar ya. Adamların hakkına, hukukuna göz koymayın lütfen. Siz nasıl on altı milyon liralık arabayı kendinize hak görüyorsanız onun da daha fazla promosyon hakkı var. Bu hediye değil, yasal haktır yani. Bırakın yasal haklarını alsınlar. Di- Diyanet mensupları da, imamlar da, vaizler de haklarına, hukuklarına sahip çıksınlar. Burada bir günah, sevap tartışması yok. Burada doğrudan bir hak tartışması var yani. Onun için hani bu tartışmayı bir kenara bırakıp e, imamların, vaizlerin hakkına, hukukuna biraz sahip çıksınlar. on beş bin lira da on beş bin liradır. Yani bir, en azından bir ev kiralarını öderler. İşte çocuklarının ihtiyaçlarını karşılarlar. Bunu gasp etmeye kimsenin hakkı yoktur. Kusura bakmasın yani.
Deniz Bey, son konuya geçiyorum. Bolu'daki Grand Kartal Otel'in yankıları devam ediyor. Yangın sonrasında bilirkişi raporları doğruydu, yanlıştı. E, otel sahibinin diğer oteli hakkında çelişkili iddialar var. Hürriyet Gazetesi'nde yer alan bir habere göre e, otelin genişlediği, hatta Gölcük sınırlarına kadar genişletildiği haberleri yapıldı. Bu konudaki değerlendirmeniz?
E, çok güzel. Kim vermiş o genişletme iznini? Kim o kaçağa göz yummuş? Yani ben Hürriyet Gazetesi'ndeki haberlere, başlıklara bakıyorum. Sanki Hürriyet Gazetesi e, Turizm Bakanı'nı kurtarmak için, diğer bakanları kurtarmak için, dün de biz burada konuştuk ya, e, otelin sahibini günah keçisi ilan etmeye çalışıyor. Grand Çakal diye de isim takmışlar. Grand Çakal'ı e, bu işin e, günah keçisi e, ilan etmeye çalışıyorlar. Valla ben on, Hürriyet'in koyduğu isimle söylüyorum. Bay Grand Çakal eğer hakkını, hukukunu, bilmem şuyunu buyunu falan iddia ediyorsa, sorunun kendisinden kaynaklanmadığına inanıyorsa, Turizm Bakanlığı'nın denetçilerini, şunları bunları suçluyorsa, e, lafı ağzında eveleyip gevelemesin.
Kiminle işbirliği yaptığını, kendisini bu yangın önlemlerini almadığında, tedbirleri almadığında kimin kollayıp kayırdığını, o ya da diğer otelde orman arazisine nasıl çöktüğünü, buna kimin göz yumduğunu, kimin izin verdiğini çıksın açıklasın. Ben yandıysam siz de yanın desin deyiversin yani. Öbür, öbür türlü <laughs> günah keçisi olarak kalacak. Yani ya bu kadar olur Ufuk ya. Yani memlekete bak ya. Gerçekten ya bakıyorum yüzlerce insanın öldüğü yüzlerce kaza yaşamışız. Hiçbirinde bir tane sorumlu kamu çalışanı çıkmamış. Allah'tan Çorlu tren faciasında mahkeme ısrarlı takipler sonucunda bazı bürokratlara ceza verdi. Ama onun ötesinde bak, yani Soma madeninde üç yüz kişinin, üç yüz bir kişinin ölümüne neden olan o kaza açısından düşün. Yani patron nerede şimdi? Diğer suçlular nerede şimdi? Hepsi elini kolunu sallayarak aramızda dolaşıyorlar. Ya da ev hapsindeler falan ya da adli kontrolle serbest bırakılmışlar. Ama olan o üç yüz bir madencinin ailelerine oluyor, çocuklarına oluyor, oluyor. Yani burada da aynı şey yaşanacak. Yani Grand Çakal lakabını taktılar ki iktidar yanlıları otelin sahibine ve otelin bugüne kadar tırnak içinde söylüyorum görmezden gelinen, görülemeyen bir takım faaliyetlerini <laughs> görmeye başladılar. Günaydın diyorum kendilerine. Ama bunu yaparken rica etsek bu tür şeyleri yapmalarına, o Grand Çakal'ın bu tür adımlar atmasına kim göz yummuş? Onları da bir çıkaralım. Grand Çakal'ı Turizm Geliştirme Ajansı'na kim almış bakalım? Kim yönetim kurulu üyesi yapmış? Ha bu arada Turizm Geliştirme Ajansı dedi, diyor, dediğim için aklıma geldi. Yakın zamanda Turizm Geliştirme Ajansı'nın Antalya'da büyük bir toplantısı var. yetmiş dokuz insanın öldüğü Bolu yangınından sonra, Kartalkaya yangınından sonra o toplantıyı bakalım nasıl yapacaklar? Hangi yüzle kameraların karşısına çıkacaklar?
Deniz Bey bu arada Bolu Belediye Başkan Yardımcısı ve İtfaiye Müdürü, Müdür Vekili de tutuklu durumdalar. Tutuklanmışlar.
Evet, mesela onların tutuklanma gerekçesini de ben anlamadım doğrusunu istersen. Hele o itfaiye gözaltına alınan itfaiye çalışanı yani <laughs> diyor ki ben her şeyi yazdım, bütün e, aksaklıkları tespit ettim, e, rapor ettim vesaire. Niye gözaltına alıyorsun adamı? Yani onlar üstlerine düşeni yapmışlar. Ha şunu dersen ya bir yere suç duyurusunda bulunmalıydım vesaire falan. Bu da bir temennidir. Bu, bu yani bunu yapmak zorunda değillerdi yani. Onun için e, hukukta kurallar önemlidir. Tutuklanmak için bir gerekçe değil bu. Yani asli bir kusur yoktur ortada yani. Asli kusurlular dolanıyor işte ortalıkta şu anda. Aşçıyı tutukla, bilmem şunu tutukla, bunu tutukla. E Asıl sorumlular ne olacak? Bu otelin bu kadar büyümesine göz yumanlar, bu otelin yangın e, tesisatını, yangın tedbirlerini almamasına göz yumanlar ne olacak? Onlar aramızda dolaşmaya devam edecekler.
Son demiştim ama bir konu daha var. Ayşe Barım halen e, tutuklanması ile ilgili bir gelişme yok ama bir, X'te bir hashtag açılmış Ayşe Barım tutuklansın diye. Sosyal medya üzerinden bir talep var.
Şimdi e, Ufuk, biz bu videoyu yayınladığımızda muhtemelen Ayşe Barım'la ilgili karar çıkmış olacak. Eğer e, troll ordusu böyle bir hashtag açmışsa, istersen şöyle bir şey yapalım mı? Yani e, bu biz bu videoyu e, pazartesi akşam çekiyoruz. E, Salı günü sabah yayınlayacağız. Şu anda Ayşe Barım adliyede ve ben de diyorum ki bu hashtag açılmışsa, bu koro başlamışsa, yani X medyası, şey X mahkemesi tutuklansın diyorsa büyük ihtimalle tutuklama kararı çıkacak. En iyi ihtimalle e, ev hapsi ya da adli kontrol e, çıkacak. Yani bu, bu artık maalesef böyle. Bizde kararları hakimler, savcılar değil, X, X mahkemeleri vermeye başladı.
Deniz Bey, teşekkür ediyorum. Bu arada çok güzel yorumlar geliyor kanalımıza. Konuk olmasını isteyen takipçilerimiz var. Ee, bunun dış...
Tamam. Önerilerini de yazsınlar. Konuk önerilerini de yazsınlar. Davet edelim. Yapalım ama önce kendileri bir abone olsunlar. Yani sen de dün söyledin, iki kişi seyreden iki kişiden biri abone değil. Ee, o nedenle önce bir abone olsunlar izleyicilerimiz.
Acaba teknik bir hatamız mı var diye baktım ama herhangi bir teknik hatamız da yok. Kanalın ana sayfasından abone ol tuşuna basmaları yeterli olacaktır.
Evet, evet, evet. Valla şey, e, Okan Bayülgen'e rağmen ben bu çağrıyı yapmaya devam ediyorum. O dalga geçiyor ya bu abone ol e, meselesini. E, kendisinin bağımsız medya, özgür medya konusunda kaygıları olmadığı için herhalde e, bu işi fazla hafife alıyor. Yani bütün, ben daha yeni katıldım, on gün bile olmadı katılalı ama birçok meslektaşım bu platformda büyük bir mücadele veriyor ve bu mücadelenin en büyük dayanağı da o kanallara abone olan sizlersiniz. O, o kanallara katılan sizlersiniz. Dolayısıyla da bu ilişki e, gazeteciyi güçlü kılan doğrudan bir ilişkidir. E, bu abone olmak, takip etmek, yorum yapmak, beğenmek vesaire doğrudan bir ilişkidir. Aracısız bir ilişkidir. Çok kıymetlidir. Bakmayın siz Okan Bayülgen'in dalga geçtiğine. Bu ilişkiyi daha da büyütmek lazım. Siz ne kadar çok bağımsız gazeteciyi desteklerseniz, ne kadar çok abone olursanız Türkiye'de gerçekler daha gür söylenir.
Daha çok konuşulur. Gerçekler daha çabuk ortaya çıkar. O, o açıdan önemsiyorum ben. Bunu da söylemiş olayım Ufuk.
Deniz Bey, şu anda otuz altı bin beş yüz aboneyiz.
Evet.
Ee, Cuma'ya kadar ben bir jest yapmak istiyorum. Uygun görürseniz. Cuma'ya kadar yüz bin aboneye geçerseniz, geçersek eğer bir takipçimize sizin yaptığınız, e, çizimlerden bir tanesini hediye etmek istiyoruz.
on tane bile yaparım ya. İstersen yağlı boya resim veririm yani.
O zaman yüz bin abone, Cuma'ya kadar yüz bin abone, e, olursak güzel jestlerimiz olacak.
Şöyle yapabiliriz. Ee, ben her e, orta sayfa programında bir portre çiziyorum. O portrelerden seçeriz. Atatürk portreleri var, Nazım portreleri var. Ee, onları hediye ederiz ama tabii e, şey olması lazım. Senin dediğin koşulları yerine getirmemiz lazım.
Evet. Cuma'ya kadar yüz bin abone bekliyoruz o zaman.
Bence zor ama seni kırmayayım hadi.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.